Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kurumların yeni toplu iş sözleşmelerini, yeni zam maaşları tablo tablo sizlere sunmaya devam ediyoruz. Çağlar kardeşimin ellerine sağlık. Gelin detaylara birlikte bakalım. İnsan Hakları Eşitlik Kurumu Kamu İşleri iki bin yirmi üç zamlı maaşlarını hesapladık arkadaşlar. Bilgilendirme. İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu onuncu iş kolunda çalışanlar için toplu iş sözleşmesi imzalandı. Hayırlı olsun. bir Mart iki bin yirmi üç itibariyle sendikalıkların brüt ve yüzde yirmi vergileri net tutarlarını tablo halinde belirttik. yirmi iki gün işe giden üçüncü grup işçisinin maaşını tablo halinde belirttik. Maaş tablomuzda gece çalışması, şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına verilen yüzde on ek prim yoktur. Bu da yaklaşık bin dört yüz altmış üç lira ediyor arkadaşlar. Böyle bir durumdaysanız maaşınıza ekleyin. Kurum yemek veriyorsa yemek ücretini düşününüz. Servis varsa yol ücretini düşününüz. Yürürlük tarihi bir Mart iki bin yirmi üç, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Bir sonraki zam bir Eylül iki bin yirmi üç tarihindedir. Zam oranı yüzde on beş olarak uygulanacaktır. Yetkili sendika TESKOP İş Sendikası'dır. Y M Y yedi yüz yirmi beş T L'den on dört bin altı yüz yirmi dört lira doksan iki kuruş. Sosyal yardım bin yetmiş iki lira kırk dokuz kuruş. Giyim yardımı elli altı lira seksen yedi kuruş. beş yıllık hizmet zammı elli lira kırk üç kuruş, kırk üç kuruş. Günlük net yirmi sekiz lira elli kuruş baz alınmıştır. dokuz buçuk artı dokuz buçuk artı dokuz buçuk toplam üç bilet şeklinde. Tablo örnektir. İlden ile bu ücret değişebilir arkadaşlar. altı yüz yirmi yedi T L. Yemek ücreti yirmi iki günden iki bin yetmiş üç lira elli kuruş. Üç, üçüncü grup iş primi yüzde kırk dörtten dört yüz lira yirmi, dört yüz yirmi dokuz T L. Ve gelir vergisi, damga vergisi ve sendika aidatı düşüyoruz. on dokuz bin sekiz yüz seksen lira on dokuz kuruş net maaşınız arkadaşlar. yüzde yirmi vergi dilimine göre net maaştır bu. İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nda tablolara bakalım. Günlük Y M Y dört yüz seksen yedi lira elli kuruş, ikramiye otuz günden on dört bin altı yüz yirmi dört lira doksan iki kuruş, tediye on üç günden altı bin üç yüz otuz yedi lira kırk altı kuruş, sosyal yardım bin yetmiş lira kırk dokuz kuruş, giyim yardımı elli altı lira seksen yedi kuruş, kıdem hizmet zammı on lira doksan kuruş. Kaç yıl çalıştıysanız bunu onla çarpın. Birinci grup iş primi günlük güvenlik amiri, makam şoförü, temizlik şefi yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş. İkinci grup yüzde üç günlük büro personeli, danışma personeli, güvenlik görevlisi, garson yirmi dört lira otuz yedi kuruş. Üçüncü grup dört günlük temizlik görevlisi ve diğer işler on dokuz buçuk lira arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Öksürük tuttu. Aktarmalar dahil üç adet belediye rayiç bedeli ödenir. Gidiş geliş için servisin birinden yararlananlara iki adet belediye rayiç bedeli ödeniyor. Yol yardımı için yemek yardımı günlük günlük on bir saat çalışanlar yapanlara iki öğün yemek ücreti verilir. Yemek verilen yerlerde bu ücret ödenmez. Net bir yemek bedeli doksan dört lira yirmi beş kuruş. Gece zammı yüzde sekiz saatlik beş lira yirmi kuruş. Ek ödeme yıllık iki bin dört yüz otuz yedi lira kırk dokuz kuruş. Şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına bin dört yüz altmış iki lira otuz dokuz kırk dokuz kuruş net maaş zammı veriliyor. İşçi ölürse iki bin iki yüz yirmi sekiz lira yirmi dokuz kuruş. Eş çocuk bakmakla yükümlü olan anne baba ölürse bin üç yüz otuz yedi lira otuz dört kuruş.
Evlenme yardımı da sekiz yüz doksan bir lira kırk kuruş, yüzde yirmi vergide net bu rakamlar ödenecek arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası, videonun altına linkini bıraktım. Tıklayın, takip edin arkadaşlar.